Kırgızistan deyince akla ilk gelen isimlerden biri Manas Ata ise öbürü de Cengiz Aytmatov'dur.
Evet.
Cengiz Aytmatov konusunu Türkiye'de sanıyorum en iyi bilen isimlerden biri çok değerli akademisyen, rektör, Profesör Doktor Ramazan Korkmaz hocamdır. Ben hocama da ayrıca teşekkür ediyorum. Bizim bütün Türk dünyası etkinliklerinde hep yanımdadır.
Evet, sağ olun.
Hep beraberiz, gönül gönüleyiz, el eleyiz. Hocam şu anda çok önemli bir hizmet yapıyor. Kafkas Üniversiteler Birliği'nin başkanı. on beş kaç ülke oldu hocam? on beş.
on beş ülkeden
on beş ülkede yüz ellinin yüz altmışın üzerinde, yüz yetmiş oldu mu?
yüz yetmiş.
yüz yetmiş üniversitenin bağlı olduğu bir kurum. Çok önemli hizmetler olan bir kurum. Ee, hocam şu anda e, başarılı çalışmalarını sürdürüyor. Daha önce de sıfırdan, yokluktan Ardahan'da muhteşem bir üniversite kurdu. Ardahan Üniversitesi'nin kurucu rektörüdür. Hocam e, söz sizde.
Estağfurullah. Sayın Başkonsolosum, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii öncelikle e, maddi ve ekonomik e, yönden konuştuk tabii. Ama ulusların, toplumların gelişmesi bir de manevi sermayeden bahsetmek lazım. Ruhani sermaye diyor Cengiz Aytmatov buna. E, bence e, Kırgızistan denince aklıma bu ruhani sermaye geliyor. Manas Ata ve Cengiz Aytmatov. Bu iki büyük değer Kırgız kardeşlerimizin bütün insanlığa armağan ettiği çok büyük bir manevi sermayedir. Tükenmesi mümkün değil. Öyle ki Ardahan'da rektörlük yaptığım dönemde çok önemli bir profesör arkadaşımızı Ardahan'a davet ettim. Süleyman Kayıpov profesör. Orada bir yıl bizimle çalıştı. Daha sonra Çin'e gitmek istedi. Bana dedi ki hocam izniniz olursa Çin'e gideceğiz ama bizim de projelerimiz var falan yürütmeye çalışıyoruz. Ya dedim burada sana bir şey mi oldu? Rahatsız mı oldun? Yani her imkanı tanımışız sana. Niye gidiyorsun Çin'e? Dedi ki hocam Çin, Çin dedi dünyanın en büyük Manas araştırmaları merkezini kurdu. Beni de onun başına istiyor. Ya dedim Çin, Manas hep Çin'e karşı savaştı. Ya dünyada bu kadar Türk devleti var. Niye Çin Manas Araştırmaları Merkezi kuruyor? En büyüğünü kuruyor. Ya dedim bunu sordun mu dedim ben. Sordum hocam dedim. Ne dediler peki dedim. Vallahi Çinli bakan aramış onu. Demiş ki bu soruyu sorduğunda demiş ki vallahi dünya giderek robotlaşıyor ve ruhunu kaybediyor. Manas destanının içinde mitopoetik olarak insanları, toplumları yeniden doğuracak çok önemli değerler var. Biz o değerlerin peşindeyiz. Onları araştırmak istiyoruz. Gerçekten bunu söyleyince ben Türkolog Manas'ı biliyorum ama utandım yani. Manas destanını daha daha çok öğrenmek için te- tercümelerine baktım, Türkçe'ye aktarmalarına baktım. Çok yeterli bir çeviri ne yazık ki yok.
Manas çevirileri yok. Ama Manas bizim çok büyük bir manevi sermayemizdir. Stalin zamanında, bunu bizzat Aytmatov'dan dinledim ben. Stalin zamanında Stalin diyor ki bütün toplumlar, uluslar kolayca Bolşevikleşiyorlar. Niçin Kırgızlarla Kazaklar Bolşevikleşmiyorlar da bu sisteme asimile olmuyorlar? Araştırıyorlar, diyorlar ki bunlar Manas destanı diye destan var, onu bilmiyorlar. Ondan dolayı. Ve Stalin on bir tane farklı ekip oluşturuyor, bilimsel ekip. Bunlar Manas destanının okullarda okutulması yararlı mıdır diye rapor istiyor onlardan. Ve Samoyloviç de var içinde, Rus asıllı Türk olan. Onların hepsi Manas destanı çok değerli bir destandır, okullarda okutulmalıdır diyor. Stalin bu on bir grubun hepsini yok ediyor. İçinde Rus Samoyloviç diye çok ünlü bir Rus Türkolog var, onun da kafasını kesiyor. Dolayısıyla ve Manas'ı yasaklıyorlar, Manas söyleyenlerin dillerini kesiyor. Manas söylemesinler diye onların dillerini kesiyor. Manas bu kadar toplumları dünya insanlığı için çok büyük bir manevi e, sermayedir, ruhani bir sermayedir. İkinci olarak da Cengiz Aytmatov'dur. Yani bizzat e, çok dünyalık zaman geçirme imkanımız da oldu kendisini, rahmetle anıyorum. O da Türk dünyasının ve sadece Kırgızların değil, bütün Türk dünyasının aynı zamanda bütün insanlığın manevi sermayelerinden birisidir.
Şimdi